Canımı verdim sana, canımı verdim sana. Kaçtın gittin uzaklara, kaçtın gittin uzaklara. Aradım yıllar yılı, hep seni yana yana. Gönül ufkum seninledir, bence hayat sen demektir. Yalvarırım dön artık, dön artık, muhtacım sana. Gönül ufkum seninledir, bence hayat sen demektir. Yalvarırım dön artık, dön artık, muhtacım sana. Ben de bir kalp taşıyorum, unutma.
Mediha Şen'den şarkılar dinlediniz. Şimdi hafif batı müziği.
Sen daha hazırlanmadın mı? Baloya geç kalacağız. Halil, sana söylüyorum, duymadın mı?
Adres?
Dışarıdan geldim. Adres veremem.
Kaç gün kalacaksınız?
Bilmiyorum.
İkinci katta 11 numara.
Kimin nesi?
Tek başına bir fıstık patron.
Sabıkalı kişilerin yurt dışında çalışması kanunen yasaktır, gidemezsin. Ver bakayım evladım.
İşçiye ihtiyacımız yok.
İşçiye ihtiyacımız yok.
İşçiye ihtiyacımız yok.
Anahtarı rica edecektim.
Ben de parayı. 15 lira. Kusura bakma, peşin alırız. Usul böyledir. Ah. <laughs>
Kim o?
Yabancı değil. <laughs> Yemek getirdim sana.
Karnımı doyurmuştum.
İşsizsin, parasızsın, kimsesizsin. Bizim işimiz de insan anlamak. Sıkılana, başı darda olana yardım etmek. Patronla konuştum. İş verecek sana. Bu otelden başka bir de saz salonu vardır patronun.
Salonda çalışırsın. Güzelsin neme lazım. Kolları açık bir fistan giydin mi tamamdır. Otelde benimdir. Oda parası da almam senden. Burası içinde. Her gece 50-60 lira yemeğe veririm.
Yapamam. İşin bu olduğunu bilsem gelmezdim bile.
Açsın, muhtaçsın. Bir de namus çalımında mısın? Üstelik bu salonda istemezsen kimsenin parmağı değemez sana.
Sağ olun, istemiyorum.
İlle çalışmaya mecbur değil misin? Bu güzelliğinle bulaşıkçılık yap bari.
Onu yaparım işte.
Gecede 10 kağıda ha?
Evet.
Delisin sen. Bu geceden itibaren salonda çalışacaksın. Ya çalışırsın veyahut da aldığın 3000 lira avansı geri verirsin.
Ne avansı? Ne 3000 lirası?
Sazda çalışırım, biraz peşin para isterim dedin. 3000 lira saydım avucuna. İnkar mı ediyorsun?
Ben mi dedim? Ben mi para aldım? Yalanla, iftirayla mı razı edeceksin beni?
Buyur polise, mahkemeye. İftira olduğunu onlara anlat. Bana mı inanırlar, yoksa senin gibi bir sabıkalıya mı?